Büyük alkışlar geliyor Sayın Başkanımız için.
Şimdi Ali'ye teşekkür ederim. Sayın vekillerimize de teşekkür ediyorum. Sizlere de şükranlarımı sunuyorum. Sadullah diyor ki abi diyor sen bizden büyüksün. Ben de öyleyim aslında. Hani title olarak ya da yaş olarak bizden böyle büyük birisi olduğu zaman saygı duyduğumuz konuşmamızı etkiliyor. Dedi ki abi sen buradayken biz konuşmakta zorlanıyoruz. Aslında bu kadar güzel topluluk seni zorluyor. Yani bu kadar güzel insanlar varken, değil mi? Bu kadar heyecanlı insanlar varken tabii mutlu oluyoruz. Yani tuttuğumuz yolun destek görmesi, çok büyük destek görmesi, daha önce destek vermeyen insanların da bize desteğe katılması tuttuğumuz yolun doğruluğunu gösteriyor. Bizim yaptığımız toplantılarda eskiden gezerken bir kahvede 10-15 erkek olurdu, kadın neredeyse olmazdı. Ama son yıllarda çok fazla da kadın kardeşimizin bizim toplantılarına geldiğini görüyorum ve büyük mutluluk duyuyorum. Çünkü bu siyasal iktidar herkese kaybettirdiği gibi en çok da kadınlara kaybettiriyor. En çok. Kadın, analarımız, bacılarımız huzur ister, mutluluk ister. Çoluğun çocuğunun geleceğinden emin olmak ister. Çocuğu üniversite bitirdi ya da askere gitti geldi, İster istemez evlendirecek çocuğunu, iş yok, aş yok, çocuk evlenemez, İş bulmadığı için işte ya da kızı vermezler. Bir müddet sonra kafası bozulur, kötü alışkanlıklara yönelir. Adana'nın da durumu bu. Yani hani Bekay'ın bir bölümünü Orhan söyledi, bir bölümünü Sadullah söyledi. En büyük tehlikelerden bir tanesi de şu anda Türkiye'de işsizliğin, umutsuzluğun yarattığı uyuşturucu kullanımı.
Bunun temel nedeni ekonomik sıkıntılar. Memleketin önü tıkanmış, kimse yatırım yapmıyor, olağanüstü bir israf var. Türkiye aslında zengin bir ülke, zenginleşen bir ülke ama kaynaklarını insanların iş bulması için yatırıma harcamıyor, lükse harcıyor, şatafata harcıyor ve bunun da adını şöyle koyuyorlar. İtibardan ya da bir başka isim var onun, tasarruf olmaz. Yani bizim 16 uçağımız olursa, 4 tane sayrağımız olursa, binlerce 10 milyonluk aracımız, dünya benzin harcayan aracımız olursa, günde çevremize 20-30 milyon harcarsak, parayı sanki babamızın parasıymış gibi dediği gibi çarçur edersek itibar olmuş oluyor. İtibar böyle olmaz arkadaşlar. İtibar, memlekette kadını mutlu ediyor musun sen? Kadını mutlu edemiyorsan memleket mutlu olmaz. Kadın mutluysa ev mutludur. Kadın mutlu ev mutludur. Kadın mutluysa ev mutludur. Onun yanı sıra da aile mutludur. O ailede huzur olur. O ailede yetişen çocuklar yanlış yere gitmezler. Kadın da mutluluğu rahatlıktan geçer. Bunu unuttuk arkadaşlar. Bakın bu siyasal iktidarda en çok kaybeden kadınlarımız. En çok kaybedecek olan da kadınlarımız. Şu anda iki ortak aldılar. Bize saldırıyorlar ya. Biz diyor ki bir parti sizi destekleyeceğim. Şart yok, şurt yok. Ona bile veriyansı veriyorlar. Bizim için de söylediler işte askeri teröristlere verecek, şöyle olacak, böyle hiçbirisi olmadı. Yine de olmayacak. Öyle bir taahhüt falan da yok. Ama resmen onların içindeki siyasal partileri söylemekten utanıyorlar. Dün bir toplantı yapmışlar. 4 siyasi lider var. Hüdapar'ın başkanı yok. Kardeşim sen adamı savunamıyorsan, adamın varlığından rahatsız oluyorsan niye ortak aldın? Olurlar. Çünkü çok ileri boyutta Türkiye Cumhuriyeti'ne de karşı, kadın haklarına da karşı. Biz diyoruz ki kadınlarımız tabii ki güç manasında değil, erkeklere eş eşit olsun. Çalışma şartları bol olsun. Evine ekmek götürmek noktasında katkı koysun. Çocuklarının rahat yetişmesiyle ilgili o da çaba harcasın. Ama ne diyorlar? Kadın kendine uygun iş yerlerinde çalışacak. Maazallah. İktidar olurlarsa vay kadınların haline. Demek ki en çok kadınların gayret etmesi gerekiyor bu seçimde. En çok kadınların komşusuna gidip bunları anlatması gerekiyor. Ben şunu söylüyorum. Aranızda daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş insanların olduğunu biliyorum.
Yani mesela kadın programları var, onları izliyoruz. Ya da bir tek televizyon izliyoruz. Ben hepsini izlemenizi öneririm. Hepsini izleyin, ondan bir yorum çıkarın. Çünkü birini izlersiniz, dünya batıyor. Birini izlersiniz, güllük gülistanlık. Türkiye'de güllük gülistanlık hiçbir şey yok. Her şey kötüye gidiyor. Evet arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Şimdi bundan önce bugün bir toplantı vardı. Sizin araya almışlar. Yani siz de böyle bir toplantı için bilim insanlarından müsaade istemişler. Ben de onlardan özür dileyim. Depremle ilgili bir çalışma yapıyor bizim kent konseyi. Çok önemli bir çalışma. Biliyorsunuz deprem binlerce can aldı ve gerçekten Kurtuluş Savaşı'nda vefat edenlerden çok daha fazla sayıda bu depremde vefat etti. Yani 50 bin diyorlar ya, 100 binin aşağısında değil. 100 bin. Diyorlar ya, Allah'a şükür yıkıntıları temizledik diyorlar. Ya siz ceset topladınız, ceset, ceset. Cesetlere varmadınız. İnsanlar ölülerine kavuşamadı. Bir sürü, bir sürü insan kayıp. Niye kayıp? Giremediler arama kurtarmaya. Topluca aldılar götürdüler bir yere. Yazık günah. Ya yazık günah. İnsanlar vazgeçti evladının, eşinin, babasının, annesinin canlısını bulmaya. Hiç değilse ölüsünü bulayım, gömeyim dedi. Onu da yapamadılar. Bu yönetimsizlik, bu bilinçsizlik, bu hani iş bilenin, kılıç kuşananın ekmeği bilene ver, bir fırında ekmek ver. Bizim atalarımız sözleri, işleri bilmeyenlere veriyorlar. Bilmeyen insanlara veriyorlar ve sonuç bu. Değerli arkadaşlar, şimdi hepimizin ortak görüşü bu siyasal iktidarı bizim değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü artık huzur kalmadı, iş kalmadı, aş kalmadı. Yeni bir heyecana ihtiyaç var. Yeni bir siyasal iktidara ihtiyaç var. Bu siyasal iktidar bir, haram yemeyecek. İki, israf yapmayacak. İkisi de dinimizce yasak çünkü. Biri haram, iftira atmayacak, günah. İsraf haram, insanları ayrıştırmayacak. Kendine oy vereni de vermeyeni de eş görecek ve onları barış içinde yaşatacak. Hele hele bize oy verenler terörist hiç görmeyeceğiz. Biz bize oy verenleri göreceğiz. Yani sonuç itibariyle bir Halil İbrahim sofrasına herkesi davet ediyoruz. Halil İbrahim sofrasını büyütmeye, herkese yeter hale getirmeye davet ediyoruz. Bu bir sıradan seçim çağrısı değil. Bu sıradan bir oy verme çağrısı değil arkadaşlar. Bu memlekette kavgayı, memlekette huzuru getirme, kavgayı bitirme, huzur getirme kavgasıdır. Bu çağrı ekmeği büyütme çağrısıdır. İşi aşı büyütme çağrısıdır.
Geliniz hep birlikte buna katkı koyalım. 14 Mayıs'ta inşallah, inşallah diyorum, biz bu seçimi göğüsleyeceğiz. Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nde iktidar yapacağız. İktidar yapacağız. Şimdi aramızda başka siyasal partiye heves eden insanlar vardır. Ona da saygı duyuyorum. Ben diyorum ki bir insan bir siyasal partiyi düşünüyorsa ona oy vermesi kadar doğal bir şey yok. Ama AK Parti'yi kastetmiyorum. MHP'yi kastetmiyorum. Cumhur İttifakı'nı kastetmiyorum. Onun karşısında bir blok var ya, onunla ilgili zaman zaman şöyle söylüyorlar arkadaşlar. Hani bizim ittifak partilerimizin bir bölümü diyorlar ki ya işte biz bugüne kadar CHP'ye oy vermedik. Nasıl olacak? Şöyle olur, böyle bir sürü, bir sürü gerekçe var. Duyuyorsunuz, ben onları söylemeyeyim. Şimdi bu dönemde ittifakın partilerinin altı oka mührünün basması Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verme anlamı taşımıyor. Sizin Cumhuriyet Halk Partisi dışındaki arkadaşlara söylüyorum. Devalı, Memleket Partili, Saadetli, efendim söyleyeyim, başka bizim bileşenlerimizin olan partileri söylüyorum. Sizin altı oka vereceğiniz her oy sizin aslında kendi partinize gidecek. Hem genel başkanınızın başbakan adayında Cumhurbaşkanı yardımcısı olmasına sağlayacak, hem de milletvekili olacak. Mesela ben Kozan'daydım, bir kahvede toplantı yaptım. Dedim ki arkadaşlar İYİ Partilerin bir bölümü İYİ Parti'ye veririz. Cumhurbaşkanı da Kemal Bey'e vermeyiz diyorlar. Az da olsa hani bu hani büyük bir bölümü veriyor zaten de. İşte aramızda olan da var. Dedim ki arkadaşım bakın, siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını oy vererek Cumhurbaşkanı yapmazsanız, genel başkanınız da başbakanı da Cumhurbaşkanı yardımcısı yapmıyor oluyorsunuz. Aslında kendinize zarar veriyorsunuz. Ve maazallah eğer bir kez daha Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olsa Allah sizi onun gazabından kurtarsın dedim. Biz yıllar yılı muhalefette olan bir partiyiz. Yıllar yılı muhalefet diyoruz. Yıllar yılı direniyoruz. Vallahi direnmeye de muhalefete aşığız. Siz düşünün dedim. Ve netice itibariyle değerli arkadaşlar, onların da oy vermesini sağlamamız lazım. Yani bu bir çıkış noktasıdır. Bu bir Türkiye'yi kurtarma girişimidir. Bu yeniden insanların birbirini sevme, birbiriyle barışma seçimidir. Bu işi böyle görün, ekmeği büyütme kavgasıdır. Kaldı ki dikkat ederseniz Cumhurbaşkanımız artık bir şey söyleyemiyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu işte gençlerle, öğretmenlerle, kadınlarla ilgili ne söylüyorsa ikinci gün kendisi onu söylüyor. Esnaflar ne söylüyorsa ikinci onu söylüyor. Ya sen iktidarsın, sen söylemeyeceksin, sen yapacaksın. Ben muhalefetim, ben iktidara talibim, yapacaklarımı söylüyorum. Ama sen iktidarsan söylemeyeceksin, yapacaksın. Ve bir şey söyleyeyim size son olarak. Cumhuriyet Halk Partisi 1970'lerden beri tek başına iktidar olmadı. 60'larda muhalefetle, koalisyonla, 70'lerde koalisyonla, 89'da koalisyonla hükümet oldu. Partiler tek başına hükümet olmazlarsa halkın yararına olan kanunları çıkartmakta zorlanırlar. Biz de öyle olduk. Şimdi ilk kez devleti yöneten bir kademede olacağız ve aklımızdaki bütün sizin lehinize olan kanunları çıkaracağız. Mesela kadınlar, burada çok sayıda kadın var. Ne diyor Sayın Cumhurbaşkanımız, 13. Cumhurbaşkanımız Allah'ın sayesinde ve sizlerin oylarıyla olacak. Ben diyor hiç aç bir aile bırakmayacağım. Eğer bir evde çalışan yoksa ve gelir yoksa bir asgari ücret bağlayacağım. Eğer onun geliri 3.000 liraysa, 4.000 liraysa asgari ücrete tamamlayacağım ve o maaşı da kadına bağlayacağım. Erkeğe de demiyor. Erkekler biraz gıcık alabilir ama kusura bakmayın erkekler. Kadına var, size yok yani. <laughs> Evet. Dolayısıyla ben siyaseti iyi gören bir adamım. Sabah TÜGİAD'da bir toplantı vardı. TÜGİAD'ın başkanı çıktı, dedi ki her seçimde Zeydan Karalar ne derse o çıkıyor. Ben Türkiye'yi iyi gözlerim, Adana'yı da iyi gözlerim. Sayısal olarak bu iş bitmiştir arkadaşlar. Sayısal olarak bu iş bitmiştir. Bu iş bitmiştir. Hiç endişeniz olmasın. Bizim başında olduğumuz sandık kurulları da sandıklara sahip çıkacak. Bir oyunu da yedirmeyeceğiz. Bir oyunu yedirmeyeceğiz. Öyle ama yok. Öyle ama yok. Sandığa ne kadar oy girerse o kadar oy çıkacak. Biz de buradayız. Hodri meydan, yemeye çalışırlarsa görelim bakalım. Öyle ama yok. Ben iki seçim yaparım. Evet değerli kardeşlerim. Dışarıya Sayın Valimizle görüşmek için çıktım. Bizim 11 Mayıs'taydı mitingimiz. 8 Mayıs'a alındı. 8 Mayıs'ta saat 15'te, öğleden sonra 3'te Uğur Mumcu'da. Adana'yı yağalım değil mi oraya? Adana'yı yağalım değil mi?
Bütün Türkiye Adana ne görsün değil mi? Ben il başkanı iken 100 binlik miting yapmıştım. Şimdi yetmez. 100 binler olsun mu? O zaman buradaki 1000 kişi en az 10'ar kişi getirsin. 8 Mayıs saat 13 Uğur Mumcu Meydanı. Buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Büyük alkışlarla taçlandıralım teşekkürümüzü. Bugün bizlerle olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz efendim.